Merhaba arkadaşlar, 9 kişilik ekibimizden Among Us oynuyoruz. Among Us sevenle videoya başlamadan önce şu beğen butonuna bir bassın bakalım. Çok beğenmezseniz çekmeyeceğiz la. Sizin için çekiyoruz yeğenim. Hadi başlayalım bakalım. Herkes kayıt düğmesine bassın la. Ekip size diyorum.
Ben impostor muyum lan? Çok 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 heyecanlandım şimdi. Herkese şey yapacağım, sabotaj yapacağım herkese tek tek şey yapacağım. Hep kötü şeyler yapacağım herkese. Benim adım Baldi, impostor oldum, yapıştırırım tokadı, yenerim herkesi. Evet, öyle işte. Şimdi şuradan bir bakayım ben. Kim varmış bakayım, nasıl bakılıyor buradan? Bakıyorum. Muz kafalı Kamil Dayı var, Keltoş Kamil Dayı. Başka da kimsecikler yok. Hepsi nerede acaba? Bir bakayım ben. Böyle muz kafalı Kamil Dayı, Keltoş Kamil Dayı denk getirebilirsem bu abuzum Keltoş Kamil geldi. Keltoş Kamil, oh, ne yapıyorsunuz lan burada? Hepiniz burada toplanmışsınız. Düğün mü var burada? He? Otobüs mü bekliyorsunuz? O zaman ben gidiyorum lan. Ne yapıyorsun lan burada? Hı? Hepiniz niye bekliyorsunuz? Hepiniz sanki burada görev yapıyorsunuz. Şakacıktan gidiyormuş gibi yaptım. Şimdi elektrikleri kapattım işte böyle. Hı? Karanlıkta kaldınız değil mi? Bakayım yanlış tarafı mı kapattım acaba? Yok, elektrikleri kapatmışım. Ben görebiliyorum ama nedense. Gidelim şöyle. Bana tek kişiler. Sincap geliyor. Hı? Hello label eniştem. Eniştem benim. Eniştem sana bir şey yapmayacağım. Korkma eniştem. Rahat rahat görevini yap eniştem. Eniştem sana dokunmayacağım eniştem. Eniştem benim. İşte ben bu sincap hayvanına kötülük yapacağım. Al sana sincap hayvanı. Buradan kaçmak lazım. Girdim, nereye girdim lan? Nereden çıksam acaba? Çıkmasam mı acaba? Burada bekliyorum akşama kadar. Akşama kadar bekliyorum. Hiç süre ilerlemiyor ama. Orada duruyor hala. Oo bak. Burası kalabalıklaştı. İşte ben buraya çıkarsam beni kimse göremez. Ben burada bekliyordum. Hiçbir şeyden haberim yok. Kim öldü bilmiyorum. Size bu ben yapmadım yani. Hiçbir şey yapmadım. Kimse bir şey yapmadım lan. Kimse bana suç atmasın. Kandırdım herkesi, kandırıyorum böyle ben işte. Kimsenin haberi yok. Görmediler. Lan çocuk ne yapıyorsun lan orada? Nereye bakıyorsun lan? Kafana ne koydun? Yeşil sümük mü lan? <laughs> Gitti işte, gördün mü lan? Ha? Bu ben buldum, bunu ben bulmuş gibi yapayım. Yani herkesi kandıracağım şimdi. Şşt, çaktırma. Kimse çaktırmasın lan. Kimsenin haberi yok. Arkadaşlar ben şeyi buldum. Örümcek çocuğu buldum. Elektrik odasında buldum. Ama eniştem yapmadı lan. Sakın el hele neighbor yaptı demeyin lan. Ben biliyorum eniştem yapmaz öyle şeyler. Değil mi eniştem?
Neden hello yaptı desinler ki? Niye benden şüphelensinler ki ya sen şimdi bütün dikkatleri benim üstüme çaktın ya Baldi.
Eniştemin üstüne dikkatleri çekmeyin lan. O yapmadı diyorum size.
Tamam kardeşim anladık. Ne kıymetli eniştesi varmış ya. Hele. <laughs>
Sincap da gitmiş, nallar dikmiş sincap.
Kimse bir şey görmedi mi acaba? İki kişi birden gitmiş.
Bir dakika, ben örümcek bebeği gördüm, kameradan bakıyordum, sincapı takip ediyordu.
Yo işte takip etmiyordum. Hatta o beni takip ediyordu bir ara.
Ben örümcek bebekten şüphelendim biraz. Kendisini takip ediyor diye sincapı yok etmiş olabilir.
Peki örümcek çocuğu kim yok etti?
Örümcek çocuğu ben elektrik odasında buldum. Elektrik çarpmış ölmüş olabilir lan.
<laughs> Olur mu ya öyle şey?
Bence kimsenin bir şey gördüğü yok. Herkes istediğine oy versin.
Ben örümcek bebeğe verdim.
Neden bana veriyorsun Baldi? Ben Sincap'a bir şey yapmam ki zaten.
Sen daha bebeksin, aklın ermez. Yapmışsındır, farkında değilsindir lan.
Venom yeğenim, sen görev yapıyorsun değil mi la?
Tabii ki yapıyorum Kamil dayı.
Beni boş boş bekliyorsun gibi geldi de.
Yok Kamil dayı, hakikaten yapıyorum.
İyi bakalım.
Joker sen de milleti gözetliyordun, ben bir fark ettim bir şeyler ama.
Yok kardeşim, işte imposter'ı aramak için bakıyorum öyle sağa sola.
He tabi tabi.
Ne tabi tabisi kardeşim, tamam oy ver o zaman bana.
Belki veririm belki vermem.
Kavga etmeyin arkadaşlar. Mantıklı düşünün, mantıklı. Yanlış kişiye oy verirseniz gerçek impostor kıs kıs güler içinden. Ha. Bak ben kıs kıs gülmedim. Dışımdan güldüm, o yüzden impostor değilim ha. Yanlış anlamayın.
Ben yanlış anlamıyorum. Ben Joker palyaçosundan şüpheleniyorum.
Neden benden şüpheleniyorsun kardeşim? Baldi suçladı seni, ondan şüphelensene.
Yanlışlıkla suçlamış olabilir.
Hayda.
Evet. Lan kim verdi lan bana oy? Niye bana oy veriyorsunuz oğlum?
Ben vermedim Baldi.
Ben verdim la. Senden şüphelendim çünkü.
Öyle olsun muz kafalı. İmpostor olsaydım bir dahaki sefere önce seni yok ederdim. Keltoş Kamil. Muz kafalı Kamil.
Ya kafandakine baksana bir, hala benim muz kafalı diyor la.
Bana da kafasına kravat takmış diyordu.
Bana kim oy verdi acaba?
Ben verdim.
İyi, ben de sana vermiştim zaten.
Kamil de niye benden şüpheleniyor anlamadım ben. Kafasında muz var, beyin yok ki. Beyin yok, yine de benden şüpheleniyor. Nasıl buldu lan beni? Önce Kamil dayının işini bitireceğim o zaman. Kamil dayı işini bitireceğim lan senin. Sen benim bu oyunu kazanabilmem için önümdeki tek engelsin Kamil dayı. İşim bütün Kamil dayı göstereceğim sana gönülüm. Şimdi şurada bir elektrikle kapatayım da İnşallah Kamil dayı gelir lan. Kamil dayı var ya, ortadan ikiye böleceğim, sonra buradaki ventin içine koyacağım. Hop, Venom, Venom ne yapıyor? Ay ay gördüler gördüler. Eyvah ne yapacağım ne yapacağım? Abi ben yapmadım lan, basma sakın. Ay keşke önce ben bassaydım be. Keşke hemen Venom'u vurmasaydım Venom'a. Abuzi arkasındaymış, gördü beni. Ay ne yapacağım?
Arkadaşlar ben imposter'ı buldum arkadaşlar.
Bakın şimdi, bakın nasıl beni suçlayacak. Seni gidi seni. Yalancı Abuzi.
Dur bakalım, Abuzi reportladı, o konuşsun bakalım. Konuş Abuzi.
Arkadaşlar elektrik odasına bir girdim. Girdiğim anda Baldi Venom'u ikiye böldü. <laughs> Sonra da bir panik bir panik vente de giremedi. Hemen raporladım ben de.
Baldi imposter diyorsun yani.
Evet Baldi imposter gözlerimle gördüm.
Baldi sen ne diyorsun kardeşim?
Baldi bunu senden hiç beklemezdim Baldi.
Ben bir şey yapmadım ki zaten. Durun bir de ben anlatayım. Şimdi arkadaşlar efendime söyleyeyim. Venom'la birlikte elektrikleri açmaya gidiyorduk, tamam mı? Girdik elektrik odasına. Venom elektriği açacaktı ama açmadı. Açmadı, arka tarafa gitti. Herhalde dedi impostor var mı arkada bir bakayım diye düşündü herhalde. Masum arkadaşım benim, çok da severdim kendisini.
Bak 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 yalanlara bak yalanlara.
Hayır, ben yalan söylemem. Ben çok iyi aile terbiyesi almış saygılı bir vatandaşım. Yalan söylemek ayıptır bir kere. Ben yalan söylemem. Hiç evet, söylemem. Değil mi lan enişte? Ben yalancı değilim değil mi lan?
Bu sadece bir oyun Baldi. Oyunun amacı zaten yalan burada. Yalancı oyun. Ne biçim oyun bu ya? Hep yalan söylüyoruz.
Dur şimdi yeğenim, konumuz o değil la.
Tamam Keltoş Kamil, kızma hemen.
Ya kızmıyorum.
Devam et Baldi.
He, devam et bakalım uydurmaya.
Ne uydurması? Neyse ben devam ediyorum. Venom arkaya gitti, tamam mı? Ben de arkaya gittim dedim. Şimdi impostor vardı dedim. Daha ben oraya var ama bir buna baktım, abuzi Venom'a bir çaktı bir tane. Venom yere düştü. Ben ne oluyor falan dedim. Ben ağlamaya başladım. Venom kardeşim falan dedim işte. Sonra aklım başıma geldi. Reporta basayım lan dedim. Reporta tam basıyordum. Bu abuzi denen impostor de benden önce bastı.
Ben Baldi'ye inandım. Bu kadar mantıklı bir yalan söyleyemez Baldi. Kafası o kadar çalışmıyor çünkü.
Teşekkür ederim eniştem benim. Canım eniştem.
Ben kararsız kaldım la. Süre de bitmiş zaten.
Lan niye bana verdiniz, o kadar şey anlattım. Neden inanmıyorsunuz bana?
Ben daha oyumu kullanamadım ama.
Neden kullanmıyorsun eniştem? Ne adamsın ya.
Var ya ben Abuzi sakin sakin konuştuğu için Baldi'den şüphelendim. Abuzi impostor olsaydı öyle konuşmazdı.
Keşke Venom'a bir şey yapmasaydım lan. Keşke Abuzi'ye bir şey yapsaydım.
Bir Japon atasözü şöyle der. Machinko tanka kakan kikunko. Yani demiş ki Japonlar, keşke diyorsan kesin kaybetmişsindir.
Kaybettim de diyorum zaten.
Geçmiş olsun yeğenim. Güzel bir oyundu ama çabuk yakalandın.
Evet Baldi, hiç oynamasını bilmiyorsun. Bu kadar komplike, bu kadar karmaşık bir yalan söylediğine göre elenmemen lazımdı.
Bunlar iyi biliyor demek ki enişte, ben ne yapayım? İlk defa oynuyoruz herhalde.
Tamam canım, bir şey demedik.
Bir Among Us maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok Among Us istiyorsanız beğenmeden gitmen mi? Hadi hoşçakalın bakalım.